Karanlıkta duruyorum. Aşk vurmasın yüzüme. Dokunmasın bana kimse. Kimse ulaşmasın artık tenimin incinen yerlerine. Uyanmasın bir daha etimdeki yaralı hayvan. Zamanın siyah deltasında çürümek istiyorum. Biliyorum. Artık kimse yok kimsesizliğimde. Biliyorum. Aşka kimse yok. Aşkın karanlık matemi soğuyor yüreğimin derinliklerinde. Aşklarım, arkadaşlarım, dostlarım, dağılıp gitti herkes. İçimi sızlatacak kimse kalmadı içimde.